Domates çorbası yapıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağını tencerede iyice eritiyoruz. İçerisine bir yemek kaşığı un ekleyip pembeleşene kadar çeviriyoruz. Daha sonra rendelediğimiz domatesleri içerisine ilave ediyoruz. Domatesin kokusu çıkana kadar birazcık çevirmeye devam edelim. Daha sonra üzerine yaklaşık 4 su bardağı su ekliyoruz. Kaynayana kadar karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyoruz. Yaklaşık 15 dakika kaynadıktan sonra artık çorbamız servise hazır. Bir kaseye birkaç kepçe alıp üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ekleyip ve mikrodalgada kıtırlaştırdığımız ekmeklerden de ilave edip artık yiyebilirsiniz. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Zilden bildirimleri açabilirsiniz.